Yiğit önde. 8-8 oldu. Anne hata geçti. 9-8 oldu. 9-9 oldu. Son iki tane kaldı. 9-9 oldu. Hadi Yiğit. 9 10'a 9 oldu. 10'a 9 oldu. 10'a 10 10 10 oldu. Atan kazanıyor. Allah Allah.
4-3.
Kurbağa çıldırdı.
4-4. 4 5-4.
Evet.
Tamam, başlıyoruz.
Sen kimi tutuyorsun ha sen?
Annemi tutuyorum.
Ben de Yiğit'i tutuyorum. Tamam mı o zaman?
3, 2, 1, başlayın.
Başla.
Ben de geleyim yanınıza.
Evet. Önce hepsini kutuya sokan kazanır. 1-1 oldu. Doğru mu?
Kim
Evet.
Evet.
kazanmak istersin?
1-1 oldu.
Aa,
2-1 Yiğit öne geçti. 2-1 oldu.
Aa,
Evet, 2-1 Yiğit önde. 3-2 oldu. Aynı anda 3-3 oldu.
bu senin.
3-3 oldu.
Aa,
4-3 Yiğit öne geçti. 4-3.
ya nereye gidiyor bunlar?
5-3 oldu.
Aa.
5-3 oldu. 6-3 oldu. Yiğit atağa geçti. 6-3. 7-3 oldu.
ben
7-3. 7-3 oldu. 7-3 oldu. 7-4 olacaktı az kalsın. 7-3.
Aa.
7-4 oldu.
Birisi de hile yapmaya geldi buraya.
7-5 oldu. Aa, 8-5 oldu.
Asel çekil.
Hakeme bak.
8-6 oldu. Yanlış saymıyorsam 8-6 oldu.
kimse
Evet, 8-6, 8-7 oldu. Yiğit önde. 8-8 oldu. Anne hata geçti. 9-8 oldu. 9-9 oldu. Son iki tane kaldı. 9-9 oldu. Hadi Yiğit. 9 10'a 9 oldu. 10'a 9 oldu. 10'a 10, 10 10 oldu. Atan kazanıyor. Atan kazanıyor. Atan kazanıyor. <laughs>
Aa.
Evet, annemiz kazandı. Yiğit kaybetti.
Hadi bir daha.
Son anda Yiğit kaybetti.
İkinci round, ikinci round hadi.
Tamam.
İki yapan kazanır.
Şimdi rövanş mı?
Şimdi hayır.
Evet.
Ben babamla oynamak istiyorum bu sefer.
İki yapan kazanır. Tamam, biz abinle bir kere daha oynayalım.
Tamam. Evet. Bir kere daha rövanşını da oynasınlar şimdi. Tamam mı? Evet.
Eğer ben kazanırsam
Hakem de
Dök git.
ben değişirim.
abin olur.
Tamam.
Tamam.
Çocukları.
Dök git.
Tamam. Hadi dök.
Dök git. Evet.
Abimle ben oynadım.
Başlatıyoruz.
Ben de.
Başlat.
Tamam Yiğit. Hadi Asel. Sen başlat Asel kızım hadi.
Hadi. Başlat.
3, 2, 1. Başlayın.
Başladı. Ben yine Yiğit'i tutuyorum.
Ben buradan geliyorum.
Sen kimi tutuyorsun Asel?
Ben Yiğit'i tutuyorum yine.
Ben annemi tutuyorum tekrardan.
Tamam. 1-0 Yiğit öne geçti ama. 2-0 oldu. Yiğit öne geçti.
Allah.
2-0. 3-0 oldu. Yiğit çok büyük bir atak fark açtı.
Karıştırmayın.
3-0. Yine arkadan gelecek mi anne acaba?
Ya.
4-0 oldu. 4-1 oldu.
Arkadan gelebilir.
5-1 oldu. 5-2 oldu. 6-2 oldu. 7-2 oldu. 8-3 oldu.
Karıştır. Evet.
8-3. 8-3 oldu. Evet.
Ben şöyle arkanıza geleyim.
8-3. 9-3 oldu. Yiğit'in son 2 tane kaldı. 9-4 oldu.
Bir mucize olması gerekiyor şu an.
9-4 oldu. 9-4. 9-4 oldu. Yiğit önde. 9-5 oldu. 10'a 5 oldu ve Yiğit geliyor. Bu rövanş alıyor mu? <laughs> Rövanş aldı. Rövanş aldı. Evet, bunu şimdi kazanan Asel'le oynuyor.
Artık.
Evet.
Evet. Söyle kızım.
Bak ben şimdi seninle oynamak istiyorum.
Bu sahalardan çekilmeyeceğim.
Annem de videoyu çeker. Abim de hakem olur.
Ama şimdi 1-1 oldu. Bunun kazanan oyunu kazanır o zaman.
Tamam hadi.
Ben seninle oynayacağım.
Sonra siz
Evet.
Kaç gündür evet video çekmiyoruz ama ne yapalım?
oynayacaksınız. Onda da kim kazanır?
Oyun oynamıyoruz.
Evet, oyun oynamıyoruz. Şimdi oyun oynuyoruz. Evet, şimdi 1-1'di.
İlk unuttum ya nasıl oynayacağım şu oyunu.
Hadi başlat.
Evet, şimdi 2 olan oyunu hep kazanır. Galip.
Şimdi hayır
Bir kere daha ama 3, şimdi 3 kere oynayacağız.
3.
Şimdi 1-1 oldu.
biz de o zaman 3 kere oynayacağız.
Evet.
Tamam tabii ki.
Tamam, biz de 3 kere oynayacağız. Evet. Evet, şimdi son oyunu oynuyoruz ve bu oyunu kazanan oyunda kazanır.
Asel başlat.
Galip olur.
Hadi Asel başla.
Tamam mı?
Asel.
Okey.
Asel başlatıyor.
3, 2, 1.
Başla.
Başla.
1-1 oldu. Yiğit hadi yüzümü kara çıkarma. 2-1 oldu.
2.
2-2 oldu. 3-2 oldu. Yiğit öne geçti. 4-2 oldu. 5-2 oldu.
Hadi be.
5-2 oldu.
Gidebilir miyim?
6-2 oldu.
Kurbanlar yana gidiyor.
6-2. 6-3 oldu. Annenin kurbağaları sıyırdı kafayı. Kaç kaç oldu? 7-4 oldu herhalde. 7-8-5 oldu. Doğru mu sayıyorum?
Evet.
8-5.
Ben hatta söylüyorum, ben annemi tutuyorum.
8-5 oldu. 8-5. Evet. 8-5 hala atamıyorlar. İkisi de birbirine fırsat tanıyor. 9-5 oldu.
Ya abisi ya.
9-5 oldu. 10'a 5 oldu. Ve Yiğit geliyor mu? Yiğit'ten galibiyet sayısı mı geliyor? Ve 11 oldu. Evet Yiğit.
İlkinde nasıl kazandım ben ya?
Ben de bilmiyorum. Acemi şansı herhalde.
Ben şöyle yapacağım.
Galiba.
Evet Yiğit tebrikler.
Ezikler gücü.
<laughs> Yiğit'ten büyük bir atak ve 2-1 oyunu kazandı. Yiğit senin kurbağalar akıllandı.
Babam bugün ilk defa ikinci şey, iki kere burada kazandım.
Akıllı kurbağalar oradan sen oraya git.
Asel bile beni hep yendi.
Anne.
Hı.
Hadi.
Anne. Sen beni tut.
Evet şimdi yer mi değişiyoruz?
Bu
Evet.
Evet şimdi siz
evet
Evet yer değişiyoruz.
ikiniz ben hakemim.
sen de kalpsin, sen de kalpsin.
Tamam geç. Ben şimdi Asel seni hiç affetmem, yenerim.
Heh.
2, 4,
Başla sakın.
Dur.
6, 8, 10, 11. Tamam. 3. Ya Yiğit başlatsın hadi.
3, 2.
Kimi tutuyorsunuz?
Ben Asel'e.
Ben de babamı. Biz ikimiz takım olalım.
Tamam. Hadi baş.
3, 2, 1, başla.
1-0 öne geçtim.
Asel çabuk.
Bu zıplamıyor.
1, 1, 2, 1, 2, 2, 3, 2, 4, 3, 2, 4, 2, ay 4, 3, 4, 4. Babam hadi.
Oh geri tutuyor.
4, 4, 5, 4. Asel öne
Asel hadi seni
Kim öne geçti? Ne
geçti.
tutuyorum.
ara öne geçti?
Hadi Asel.
6, 4. Asel önde. 6, 5.
Asel çabuk.
6 7 5. Asel önde hala. 7 5. 8 5.
Hadi Asel intikam al.
8 6. 8 7. 9 7. 10 8.
Ana 10'a 8.
10'a 8 Asel'in son atışı ve Asel.
Asel'in Asel kazandı.
Ne ara attım, ben senden öndeydim.
<laughs>
Benimkiler girmiyor. Şunun bir tanesi bozuk.
Şimdi
Tabii canım bozuktur kesin. <laughs>
Yer değişelim mi?
Tamam yer.
Kıyamıyor da bak kıyamıyor.
Tamam yer değiş. Tamam yer değiş. Evet.
Yer değişelim.
Bakalım bunlar açıldı mı?
Değişelim.
Tamam. Başlıyoruz. Tamam mı? 3. Evet.
2. Başlatsana.
3 2 1 başla.
Başlasana. Bak bunlar ne güzel duruyormuş.
1 1 0 1 1 berabere. 2 1.
Anne sen kimi tutuyorsun?
Evet. Asel önde.
Seni.
2 1.
Abi sen kimi tutuyorsun?
3 1.
Hakem sen kimi tutuyorsun?
2 2. 3 3.
Hakem sen kimi tutuyorsun hakem?
Nasıl?
Dur hakem saymakta zorlanıyor.
4 3. <laughs> 4 3 baba önde Asel.
<laughs>
4 3. 5 3. 5 4. 6 4. Hadi baba. 6 4. 7 4. Baba öne geçti Asel.
Asel hadi.
6 4.
Ne yaptı senin kurbağalar ya? Öldü mü?
6 4.
Bu geri zıplıyor ya bu.
<laughs>
<laughs> Değiştir değiştir baktın acaba.
Ay.
Kaç kaç ya?
7.
7 4.
Asel, Asel.
8 7 6. 7 7.
Nasıl 7 7 ya?
Asel.
Bu geri zıplıyor bu üç tanesi.
<laughs>
Dur.
Değişelim istersen şunları.
Yok, <laughs> al sen bakayım bunu. Bu bende geri zıplıyor. Baksana buna.
Asel Yiğit tıkandı. <laughs>
Allah Allah.
Son bu kaldı bile.
Nasıl kaldı? Dur.
Ay.
<laughs>
Ay, hakem gülmekten sayamıyor.
Asel 10'a 7.
İki tanem kaldı.
Evet Asel'in son.
Evet son 2.
Kırmızıyı sokamadım ya.
Asel
Asel.
Ya bir tane kalmıştı ya.
kazandı. <laughs>
Şu var ya şu şey hep geri zıplıyor.
Evet.
Bu bozulmuş bu. Bu kurbağa değil, bu kanguru bu resmen.
Niye Asel? Niye Asel biraz önce soktu onları?
Hı?
Soktu onu Asel.
Ay.
Bu evrim geçirmiş. Bu kanguru, bu kanguru gibi zıplatıyor.
Asel ne diyor ya?
Al tamam. Kazandın, tebrik ederim. 2-0.
Evet sıra ikimizin maçında Asel.
Yapacak bir şey yok.
Hayır siz 3 kere oynadınız. Bizim bir tane daha oynamamız.
Ama sen kazandın. Biz 1-1'di.
Sen kazandın ama üçüncüyle oynayalım biz, tamam mı?
Hadi bakalım üçüncüyü kim kazanacak?
Bence.
Tamam hadi başlıyoruz.
Hakem sen kimi tutuyorsun?
Hakem söylesene kimi
Ya.
Ama orada oturuyor, şuramıza gelsin ya hakem de.
tutuyorsun? Şuraya, hakem şuraya gel ortamıza.
Oo, rahat rahat orada otur.
Ha. Hadi boşalt boşalt boşalt.
<laughs>
Rahat rahat oturuyor yani orada.
Evet hakemler o yaptığı işlerler böyle.
Ne yapayım orada takıldım ben de.
Evet hadi.
3, 2, 1, başla.
2. Bu sefer yeneceğim.
1-0 Asel önde. 1-1.
2-1 geliyordu. 2-1.
Asel sen oyna annem, babana bakma.
2-2. 3-2.
Asel, Asel hadi Asel üçüncüyü sayını al.
4-2. 5-2.
Oo 6-2.
6-2.
Asel.
<laughs> 6-2.
Asel bilerek atmıyorsun.
6 6-3.
Biz kazanalım Asel.
8-3.
7-3. 8-3.
Hayır 7-3 pardon. 7-4. 8-4.
Asel.
Baba hadi.
Asel. Hadi Asel öne geç şimdi.
8-4.
Asel hadi.
9-4.
Asel sana şu an
9-5. 10'a
Son
fırsat veriyor.
5.
bir tane kaldı.
11'e 5.
Asel.
Baba.
<laughs> Tamam, tebrik edeceksin ama ben seni tebrik etmiştim.
Evet.
Çok da tebrik ettim de.
Öp bir tane de. Çok güzel tebrik ettim. <laughs> Tebrikler. Bu sefer şansım yaver gitti.
Sıra ben.
Benim kurbağalar akıllandı.
Eli acıdı eli.
Bakayım. Hadi.
Benimki de acı.
Teşekkürler. Bir de sallayalım. Kameraya paylaşırız. Tamam mı? Nasıl bir oyun?
Şimdi Asel'le bizimki.
Çok güzel bir oyun. Tavsiye ederiz.
Güzel vakit geçiriyoruz. Böyle.
Evet, şu an marketlerde var bu oyunun aynısından alabilirsiniz. Hem de uygun.
Bazen biz bunu alalım.
Şimdi anne, baba, siz beraber oynuyoruz.
Oo.
Sonra da sizden sonra da biz abimle oynuyoruz.
Hı. Biz oynamasak olmaz mı?
Olmaz.
Olsun olsun.
Aile oynar.
Tamam. O zaman Yiğit çeksin.
Tamam ben çekerim.
Bir kere bir kere oynarız ama.
Yiğit böyle gel. Bir kere ama, tamam mı?
Bir kere.
2, 2, 2.
Bir kere. Bir kere.
Bir.
Bir kere kazanan kazanır. Tamam mı?
Hadi.
Bir kere kim kazanırsa o kazanır oyunu. Tamam mı?
Asel geç.
Biz büyükler bir kere. Evet.
Hakem ben yok.
Şimdi sen kimi tutuyorsun onu söyle bana hakem.
Annem.
Gene mi anneni tutuyorsun?
Evet.
Tamam.
Abi sen kimi tutuyor?
Ben babayı tutuyorum.
Evet. Asel hakem başlat bakalım.
3, 2, 1, başla.
Acımam ben sana söyleyeyim.
1-1. Ay 1-0.
Yanınıza geliyorum.
1-0. 2-0.
Şöyle
3-0.
bak.
4 4-0 olmuyor.
Biz şöyle bir şey vardı.
3-0. 4-0. 4-0 hala. Evet babam hadi.
Hadi be anne, hadi.
4-0. 4-1. 4-1. İkisi de atamıyor. 4-2.
Allah'ım yarabbim.
4-3. <laughs> 4-4.
Kurban çıldırdın.
4 5-4. 6-4. 6-5.
Sayılar
6-6. 7-6. Annem öne geçti.
Aa.
8-6. 8-7. 8-8.
Ay.
Ha, 8-8.
9.
Ben sonuncuyu
Hakem tut.
Aa.
attım.
9-9. Nerede girdin 9-9?
<laughs> Ne ara ya?
Sen ne biçim sayıyorsun? 8-8 diyorsun, bir tane kalmış. Bak burada bir tane kalmış.
Bu senindir ya. Ben o tarafa atmadım ki.
Ha?
Hadi bunu da atayım. Al attım.
<laughs>
Hile de işe yaramıyor. Doğru saymıyorsun ama sen beni şaşırtıyorsun.
Şimdi
Şimdi benim, bir dakika sen bir şey yap.
Tamam.
Benim hatam değil ki şimdi bak.
abimle oynayalım.
Teşekkür ederim.
Annem o kadar hızlı attın ki ben şey yapamadım.
Sana avans verdim, yoksa yenerdim.
<laughs> O yüzden mi iki kere kaybettin? Değil mi Asel? Üç kere mi kaybetti?
Hadi.
Ben kurbağalarımı alıp gidiyorum.
<laughs>